Bugün uuu, imposterım. Hayt.
Yemin et.
Yemin ederim imposterım. Ben de uzak dur çocuk adam. Herkes çıkıyor oğlum bak. Katil olarak çıktılar. Böyle yanımda Yasin var. Yasin'le beraber ama Us oynayacağız.
Abi oyunda şey yapıyorlar.
Şimdi elektriği keseceğim. Kim oradaysa keseceğim. Umarım gelmezsin. Hop. Hop. Dur vallahi kesecektim. Hop kestim, kestim kaçtım. <laughs> Lan sakın bir söyleme bak. Beni koru. Diğeri de mavi birin olsun. O satacaksan sat.
Arkadaşlar şu anda Atakan abi herkes kesmiş gördü.
Bir kişiyi kestiler, oyundan çıktı.
Daha doğrusu daha doğrusu yarısı oyundan çıktı.
Elik... Maviyi satalım mı lan?
Bitsin de maviyi savunalım hadi.
Sinsi gibi maviyi satalım mı? Sa Say satalım satalım.
Maviyi savunalım.
O katil falan. Aa dur. Yeş ama sarı diyorlar. Blue diyelim mi lan?
Blue diyelim abi, ben oradaydım zaten.
Tamam. Blue'yu gördüm de. Hadi.
Abi hemen oy ver, hemen oy ver.
Verdim. Sen de Blue'yu ver hemen hadi. Hadi bak inşallah gider hadi.
Ben de geçtim.
Ah be, o beraberlik kaldı. Bana vermiş iki kişi. Onları bulacağım. İki kişi bana verdiniz ya. Bak bir kişiyi keserse kazanıyorum bak.
Sen sen gidiyordun şimdi.
Vallahi sen onu vermeseydin Atakan Akın G G. Bir kişiyi keserse kazanıyorum bak.
Bir kişi değil abi. Kaç kişiyiz biz şimdi?
Ama şey, ama iki katil olunca beraberlik oluyor ya sen onunla. Hop bak şimdi bunu keseceğim. Seni keseyim gel lan.
<laughs> Kaçtım.
Kaçtı mı? Oo eyvah. Acile bastılar.
Dışarıdaydım abi, kaçtım.
Ben Blue'mu yazıyorum. O Blue diyorlar. Blue diyorlar. Ben Blue dedim. Blue Blue Blue. Hoppa. Blue'yu da bir şikayet edelim. Blue diyorlar. Blue hack diyorlar.
Abi ben de şu an
Hop Blue. Blue gitti tamam.
Blue gidiyor ve kazanıyorsunuz abi.
Kazanıyorum ben. Seni de keseceğim hazır ol çocuk. Seni bulacağım.
Kazan. Siz kazandınız şimdi abi. ikiye iki kaldığımız için siz bir double kill aldınız, bitiyor. Hadi be.
Hop. Şimdi ben etini keseceğim.
Gel. Beni öldürmen yeterli oluyor zaten.
Hayır iki kişi, iki kişi öldürmem lazım. Yetmiyor.
Hayır bir kişi abi, ikiye iki kaldınız da hemen bitiyor.
Ama işte bizim katil gitti ya ondan. Bizim katil gitti.
Aa öyle mi? Katil mi gitti?
Bizim katil gitti. Bu sarı basacak. Tamam. Hop. Beyaz. Beyaz yani kaldım. Zaten beyaz, beyaz banderse skip ikimizde yine bir şey olmaz. Her şeyi yutuyoruz arkadaşlar. Bu kamerayı buraya koymayalım.
İçeride kaldım.
Zavallı çocuğu içeride bıraktık. Bak şimdi.
Abi şimdi sen beni öldürsen bitiyor. Hemen öldür ya da beni göster. Ben
Bekleyin ben şu kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi bak adam muhtemelen red diyecek. Hazır mısın buna? Bak red demezse ben Atakan değilim bak.
Abi ortaya Büyük bir bomba attım.
Imposter me. Hadi bakalım. Ben skip dedim. Çünkü seni kesmek istiyorum.
Ben kendimi attım.
Aa, gidiyorsun çocuk adam.
Abi sen kazanıyorsun zaten şimdi.
Kazanıyorum ben oğlum, ben burayım ya. Sen bana
Atakan abi kazandı. Atakan abi kazandı gördüğünüz gibi.
zafer. Hop işte bu. Tekrar tekrar girdim.
Tekrar
Aynen. Hop oda ayarlama şeyi bende. Sen neredesin?
Ne?
Sen yoksun.
Abi oyundan attı beni biraz.
Aa, kod, kodu söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Fas.
Ben
Ay dur çıktı lan, dur ben başka odaya gireyim dur. Ya da sen gir başka odaya, sen söyle. Herkes oyundan ayrıldı.
ben
Sen, sen gir bana söyle kodu.
bir oldu. T R T T B G Tamam abi girdim.
Tamam.
Söylüyorum.
Söyle.
T I
Söyle. E I tamam.
T B B B.
T B Burada bak lan. Hop gel.
Gel abi.
Hoppa. Sen sen buna para mı verdin?
Ben şurada robot.
A P K mı indirdin? Baksana robotu falan var. Benim yok robotum.
A P K indirmedim abi, ben hileyim.
Hile misin? Allah'ım. Katilim hilesi açtın oğlum. Ne güzel katil olursun.
A P K indirmeden bunları alabiliyorum yani beleş bir şekilde.
Oha. Bana bak, ben bir kafama zırh giyiyorum oğlum, çocuk. Hile indirmiş hayatını yaşıyor. Bir de bana bak.
Ben şu anda şey, bak şu T R Eco da benim gibi herhalde. Ya da A P K indirmiş o.
Yani bilmiş adam gülen almıyor hop diye.
Abi dün de oyunda bana Babi oyunda diye bir yer var ya.
Hı, Papi oyunda. Babi ama Babi diye bir tanıdım onu. Ne? Tamam Babi.
Ve odayı falan herkese kapattık. Kimse gelemiyordu odaya. Biz de kendimiz böyle takıldık.
Oh. <laughs> Ne güzel.
Dans falan ettik. Yılan dansı. Ana videodaydım ben unuttum ya. Boş boş konuşuyorum ya.
Ya niye oğlum, sohbet mi edeceksin? Sen boş boş konuşacaksın. Klasik. Ben de, ben, ben hep boş boş konuşuyorum. Uhu.
Abi artık söylemeyelim birbirimize imposter crewmate, sadece crewmate olduğumuzu söyleyelim.
Tamam. Crewmate. Gerçekten crewmate.
Crewmate abi. Abi beraber gezelim, içimizden birini öldürmeye çalışırlarsa hemen alalım adamı.
Tamam.
Tamam mı? Gel abi.
Tamam. Hadi Medbay'a girdim ben. Medbay'da görev yok. Bu arada zaten elektrikte görev var benim. Hadi. Ya.
Elektrikte hep görev oluyor abi.
Aynen. Bak double kill yiyebiliriz, dikkatli ol. Korkuyorsan beni keseceğim diye.
Gel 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 gel.
Onu açacağız. Girdim bari.
Abi bir keresinde burada bir tane adam vardı. Herkes buradaydı. Böyle herkes aynı yere toplanmıştı. Beni birden bir kesmişti yani. Beni feci
Öldüm.
Ben söylemeyeyim. Ben söyleme şimdi.
Aslında söyleyebiliriz ki. Söylemeyelim ya. Hadi haksızlık olmasın. O da oynayan da bir insan. Nasıl olsa.
Yani ama abi zaten diğerlerine söyleyemeyeceği için ben de söyleyemeyeceğim. Şimdi sen bana söyleyemeyeceğin için yani ben de söyleyemeyeceğim. Öyle.
Hmm. Ben sana şöyle diyebilirim. Sarıya dikkat et. Korsu.
Ortada mı? Başında banner mı?
Sarı renkli olana dikkat et diyorum ben.
Ha, o işte.
Ama şimdi herkes yellow'daysa sen niye olabilir? Birden demiş adam haksızlık olmasın. Ama eğer biri yellow'daysa sen, sen de yellow'da.
Demeyeceğim zaten.
Evet tamam.
Tabii konuşacağım ilk önce.